Merhabalar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ne yapacağız? Vue J S ile listeleme, işte create, ondan sonra delete işlemlerini yaptık. Şimdi ise update işlemini yapacağız. Update işlemini nasıl yapacağız derseniz birazdan anlatacağım. Öncelikle yöntemi. Öncelikle buradan A P I'yi seçtim. Kontrol F beş ile bunu bir çalıştıralım. Şöyle bir çalıştırıyorum tekrardan. Kontrol F beş yaptım. A P I'm Swagger arayüzüyle açılıyor. Tamamdır, o açıldı. Şimdi burada güncelleme işlemi yaparken şöyle bir yöntem belirleyeceğiz. Buraya bir güncelle butonu koyacağım. Kullanıcı güncelle butonuna bastığı zaman buradaki name alanı bir input şekline gelecek. Input haline gelecek. Input'ta bu name alanı dolu bir şekilde gelecek ve input'un yanında iptal ve kaydet butonları olacak. İptale basarsam tekrardan satır içerisinde düz bir metin halinde yazacak. Kaydede basarsam, yani input'a girdiğim değeri değiştirip kaydede basarsam da güncellenecek ve tekrar listelenecek anlık bir şekilde. Şimdi bunu belirli yapacağız. Öncelikle ne yapalım? Hmm. Buraya bir tane input oluşturalım. Tabii onu oluşturmadan önce ya da önce bir oluşturalım, kalsın. Şimdi burada bir parametre belirleyeceğim. Dataya gelip. Parametremiz modified kategori. Bu bizim dışarıdan göndereceğimiz, input'a girdiğimiz data gibi düşünebilirsiniz. Bunu ilk başta null'a atıyorum. Daha sonra buraya geliyorum. V if diyorum. Benim tablomdaki bir veri gönderdiğim modified kategori ile eşitse, dışarıdan gönderdiğim modified kategori eşitse, burada input şeklinde güncellememiz için bize input, input şeklinde bunu gösterecek. View modelinde ise bizim dışarıdan input'a girdiğimiz modified kategori gidecek. Burada bunu da span içine alabiliriz. Şimdi bir satır daha oluşturalım bunun için.
Burada ne yapalım? İki tane div oluşturalım. Şimdi bu ilk divde şöyle bir şart yazacağız. K eşit eşitse modified kategoriye. Bu divin içinde butonumuz olsun. İptal yazsın. Bunun v on click'ini yapalım. Şimdi birazdan anlatacağım. Burada dışarıdan gelen modified kategorimiz null olursa, yani iptal butonu çalışmış olacak. Yani güncellenecek bir değer gelmeyeceği için bu iptale basıldığı zaman tekrardan K modified kategori eşit olmayacağı için, null olacağı için, boş olacağı için span şeklinde bunu gösterecek. Tekrardan tabloyu gösterecek. Yani herhangi bir güncelleme işlemi yapmadığımızı buradan anlayacağız. Şu butonu kopyaladım. Bunun da class'ını warning yapıyorum. Burası kaydet olsun. Bunun şimdilik click'ini boş bırakıyorum. Şimdi şu div'i kopyaladım. Buraya geldim. Burayı da eğer biz şimdi burada şöyle yapacağız. Bu butonda bizim normal yine delete'imiz çalışacak. Ve bizim delete'imiz çalışacak. Şimdi delete'imiz burada güncelle butonu.
Buradan olacak modified kategori K'ya eşit olursa güncelle çalışacak ve input şeklinde bizim güncellenecek datamızı input'a yazacak. Basarsam fanı gösterecek. Kaydede basarsam modified parametre gönderdiğimiz, modified kategoride gönderdiğimiz input'a girdiğimiz data ile birlikte kaydedecek ve listeleyecek. Şimdi bu yaptığımız yapıyı anlatabilmek için uygulamamızı bir çalıştıralım. Tabi burada U I'yi seçmem gerekiyor. Şöyle bir giriş yapalım. Buradan gelip sayfamıza gidiyorum. Sayfaya gittim. Tablomuz listelenecek. Az önce listelememizin sebebi şundan dolayı olabilir. Buradaki fonksiyonu bir deleted'ti. Tamam. Burası K, burası nullsa dedik K'nin kategoriler. Gelip tekrardan çalıştırıyorum. Az önce tablo yine gelmedi. Bakıyorum burada input'a K'ya eşitlediğimiz için modified kategori nesnesindeki name değerini göndermemiz gerekecek. Tekrar çalıştırıyorum. Çünkü modified kategorimiz artık bizim bir kategori nesnesine eşit. O kategori nesnesinin de name'ini burada input'a yazıyoruz. Nasıl burada span'a name'ini yazdıysak input'a da güncelle butonuna bastığımızda seçmiş olduğumuz data name'ini input'ta göstermesi gerekiyor. Çünkü biz o değeri güncelleyeceğiz. Şu anda bir hata gösteriyor. Niye böyle gösteriyor onu anlamadım. Burayı çizmiş. View tarafını açıyorum. Input'a geldim. Kategoriler dizisi boş diyor. Evet, A P I kapanmış. Ondan dolayı listeye atamıyor. Tekrardan çalıştırıyorum. U I tarafını A P I'yi açtım. Şu anda veriler geldi. Şimdi sağ tık incele diyorum. Burada View'yu açıyorum.
Root'a tıkladım. Kategoriler sekiz tane gösteriyor. Modified kategori şu an null. Bunu K'ya eşitlediğim için güncelle butonuna basacağım. Şimdi güncellede burada eksiğimiz var. Modified kategori eşit K diyeceğiz. Kapatayım tekrar. Evet, şimdi bakın tekrardan incele açıyorum. Şimdi burada View seçtim. Şimdi denemeye tıkladığım zaman bakın modified kategori K'ya eşit olduğu için burada bir object haline geldi. Bunun name'inde deneme seçildi. Input'ta ise objesi geldi. Çünkü input'a bunun name'ini dememişiz. Bakın şimdi inceledim. Buradan Vue'yi seçtim. Şimdi modified kategori null. Güncelle butonuna bunu K'ya eşitlediğim için güncelleye bastığım zaman burada K'ya eşit olduğu için input'la bunun name'ini yazdıracak. Tıkladım. Bakın deneme oldu. Geldi input'a V modelden modified kategori name'ini bastı. İptale basarsam modified kategori null olacak. Null olunca ne oluyor? Null olduğu zaman ne oluyor? İptale bastığım zaman modified kategori null olursa ne olur? Buraya gelmez. Input'u geçer. Span'da basar. Normal satır olarak basar. Şimdi bu kaydete bastığında ne olacak onu yapalım. Geliyorum. Create'in aynısını alıyorum. Burayı yapıştırdım. Burayı modified dedim. Burayı kaldırdım. Burası put. Şimdi burada gelip güncellenmiş modified kategoriyi göndereceğim. Bunun body'sinde. Input'a girdiğim modified kategoriyi body'sine gönderirsem güncellenmiş veriyle çekecektir. Çünkü ben A P I'de ne yapıyorum? Bir data gönderiyorum. Güncellenmiş datayı. Burada asıl işlemi Business Manager, Business Layer'daki kategori Manager'daki yapıyorum.
Parametreden geleni get by I D ile tıklanan kategoriyi buluyor. Daha sonra database'ten bulduğu, update ne yapıyor? Database'ten bulduğu, get by I D ile database'ten bulduğu kategoriyi alıyor. Input'a girilen name'i değiştiriyor. Daha sonra veri tabanına kaydediyor. Ben de burada A P I'da C M'yi çağırıp update'ine parametre gönderiyorum. Parametrede güncellenmiş data. O yüzden burada put'ta da ne yapıyorum? Input'a girilmiş modified kategoriyi gönderiyorum. Bunu gönderirsem burada modified'e gidecek. Ne ile birlikte? Modified kategori ile birlikte. Çünkü ben burada A P I'da put tarafında A P I input tarafında direkt JSON olarak bir data gönderiyorum. Kategori Manager'da I D ile bulup input'a girilenle değiştiriyorum. A P I'da da direkt değişmiş datayı gönderiyorum. Ben burada A P I'da bunu gönderiyorsam fetch ile de aynı mantıkla input'a girilmiş değişmiş datayı burada body'ye göndermem gerekiyor. Bunu gönderdim. Çalıştırıyorum. Şimdi geldim. İnceleyi açtım. Buradan Vue'yu seçtim. Güncelleye bastım. Bakın burada deneme name'ini input'a bastı. Bunu geldim. Deneme update dedim. Bakın deneme update dediğim zaman otomatikman burası da değişiyor. Anlık olarak kaydete basarsam ne yapacak? Modified fonksiyonu çalışacak. Burada ne yapıyor? Değişmiş olan datayı body'de gönderiyor. Put'a gidiyor yani. Put A P I'ine, put A P I'ine de bir data geliyordu. Ben bu datayı da değişmiş olan datayı gönderdiğim için ne yapacak? Buraya girmiş olduğum data ile birlikte ne yapacak? Veri tabanı değişmiş datayı gönderecek A P I ile. Çünkü A P I'de de bunu yapıyorum. Kaydete bastım. Bakın deneme update oldu. Buradaki obje de deneme update olarak değişmiş oldu. Evet, güncelleme işlemi de bu şekilde. Vue ile CRUD işlemlerini tamamlamış olduk.